İyi tarım uygulamaları, hijyen, sağlık ve çevreyi korumayı amaçlayan bir dizi ilke, standart ve teknik tavsiyelerden oluşur. F M C olarak bu uygulamalara çok önem veriyoruz. Ürünlerimizin doğru bir şekilde kullanılması için yedi önemli adım bulunmaktadır. Birinci adım, bitki koruma ürünü temini. Bitki koruma ürünlerini yetkili satış noktalarından ve orijinal ambalajlarında alınız. Sahte ürünlere dikkat ediniz. Fiş, fatura isteyiniz. Kapalı, orijinal ambalajında Tarım ve Orman Bakanlığı onaylı Türkçe etiketli ürünleri alınız. Ürünü kullanmadan ve uygulamadan önce etiketi okuyunuz. iki. Bitki koruma ürünlerinin güvenli taşınması. Ürünleri aracın arkasında taşıyınız. Asla insan, evcil hayvan, yiyecek, giysi ve hayvan yemiyle birlikte taşımayınız. Taşıma sırasında bir şeyler yemeyiniz, içmeyiniz ve sigara kullanmayınız. Bir dökülme meydana gelirse temizlemek için gerekli malzemeyi yanınızda taşıyınız. üç. Bitki koruma ürününün güvenli depolanması. Ürünleri evden uzakta, kapalı ve güvenli bir yerde çocuklardan, hayvanlardan, yiyeceklerden ve yemlerden uzakta saklayınız. Ayrıca orijinal ambalajında ağzı kapalı ve etiketiyle birlikte saklayınız. dört. Kişisel koruyucu ekipmanlar. Daima etikette belirtilen kişisel koruma ekipmanlarını kullanınız. Kullandıktan sonra yıkayınız ve ürünlerden uzak bir yerde saklayınız. Periyodik olarak kontrol ediniz ve gerektiğinde değiştiriniz. beş. Uygulama metotları. Uygulama ekipmanını kalibre ediniz. Uygun büyüklük ve damla sayısı için uygun başlık kullanınız. İlaç karışımını etiket tavsiyelerine göre hazırlayınız. Bulaşmayı azaltmak için hava koşullarını kontrol ediniz ve günün en uygun saatlerinde uygulama yapınız. Mevcut yönetmeliklere uyunuz. Uygulama ekipmanını kullandıktan sonra yıkayınız ve periyodik olarak bakımını yapınız. altı. Boş ambalajların imhası. Kullanılan ürünün boş ambalajının dörtte birine kadar temiz su koyarak iyice çalkalayınız. Çalkalama suyunu ilaçlama tankına boşaltınız. Bu işlemi üç kez tekrarlayınız. Boş ambalajların imhasını yerel kurallara uygun yapınız. yedi. Hijyen. Ürünleri kullandıktan veya uyguladıktan sonra duş alınız. Duştan sonra temiz giysiler giyiniz. İş kıyafetlerini eldiven kullanarak ve sıradan giysilerden ayrı olarak yıkayınız ve iş kıyafetlerini ayrı saklayınız.
Uygulayıcılar mutlaka uzun kollu gömlek, uzun pantolon, ayakkabı ve çorap giymelidir. Bu yedi adım, bitki koruma ürünlerinin sürdürülebilir ve güvenli kullanımının sağlanması için gereklidir. Lütfen bitki koruma ürünlerini kullanırken Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yayımladığı yönetmelik ve kurallara uyunuz. Tarımda sürdürülebilir bir gelecek için siz de bize katılın.